Ulan ben yine aynı hatayı yaptım.
Lan çabuk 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 üstü kapat.
<laughs>
Bir dakika kaldı.
Abi kuyruk.
<laughs> Ama güzel dönüyor. <laughs> Güzel, güzel dönüyor.
Abi bende o konuda bir sıkıntı var. Ben dönmeyi...
Abi ama dönüyormuş efekti. Sonsuzluk zaten bu.
Evet tamam.
Ya oğlum tepeyi kapattın mı? Dur dur camla.
Kapattım tepeyi de.
Şurayı da cam.
Pervane abi ne?
Çekil çekil şuradan bırak.
Çık çık sen. Pervane yapacağız, çık.
Aa lan pervaneyi unuttuk. O lan bende o blok yok.
Çek çek oradan çek, sen de çek.
Bir saniye dur. Can bir de onlara dönüyormuş efekti versene. <laughs> Dönüyormuş efekti ver. <laughs>
Abi emin misin?
Oğlum bunu şimdi bak.
Başka bir şeye benzemiyor. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar.
Ya abi bu şakası mı olur bunun ya?
Abi şaka yapmıyoruz ki, dönüyor efekti.
Abi başka bir şeylere benziyor bu.
Bilmiyorum artık. Oha Hitler var.
Nerede?
Tut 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 tut. Oğlum Hitler lan bu.
Oha.
Oha Hitler geldi.
<laughs> Abi adamın oha.
Oha çok iyi lan. Çok benziyor ama.
Oha harbiden iyi yapmış herif.
Oha manyak herif. Şşt.
Lan koluna baksana.
<laughs> Yuh.
Adam ilgi topladı bir anda ya.
Aynen ya Hitler.
Vay vay vay.
Achtung, get out.
<laughs> Oha.
Neyse tamam. Okey.